Shalakya Tantra, kulak, burun ve boğaz. Enteresan değil mi? 5000 yıl önce 8 daldan ibaretmiş ve her dalın kendisi uzmanı oluyor. Sen yani aynı şu anki tıp gibi Ayurveda'ya giriyorsunuz. Genel anlayış tıp şeyini öğreniyorsunuz birinci dalda. Sonraki dallardan şeyini uzman olarak bir dalı seçiyorsunuz. Ama genel şeyi herkes her şeyini biliyor. Ve bu o kadar önemli bir şey ki tedavide. Bu kulak, burun, boğaz örnek vereceksem, yani ben hatta psikoterapiden bahsediyorum. Bu kulak, burun, boğazın bir hikayesi var. İlginç. 72 tane hastalığı sadece şu baş bölgede tedavi ediliyor. Yani birçok hastalığın şeyinde ben gördüm, yani canlı canlı pençe pençeye hastaya. Öyle arkadaşımız vardı, bir kere onu görüşmeye gitmiştim ben, hiç unutmuyorum. Bir tane danışanım var dedi, hocam görüşebilir misin? Tamam dedim. Psikologtu, tedavi şeyi yapıyoruz. Bir dedi bakar mısınız alternatif tıbba göre dedi, bizim dedi danışanımız 2-3 seanstır geliyor dedi. Böyle zihinsel bir hastalığı var dedi. Bu Ayurveda'nın bu kadar genel ve tüm olarak yaklaşımı var ya, burada ben gücünü gördüm ve arkadaşa da gösterdim. Dedi hocam sizin dedi şeyinizde dedi bu nasıl şey oluyor dedi. Bunu dedi mesela psikoterapi yapacaksınız. Nasıl bunun bir tedavi şeyi? Önce bir bakayım dedim duruma dedim. Kulak, burun, boğaz ne kadar etkiliyor ve 72 hastalığın nedeni sadece oradan geliyor. Girdim, bir hanımefendi durumunu anlattı. Tamam dedim, ben dedim bir iki tane soru soracağım dedim. Siz bana şu cevabı verin dedim. Sizde diş ve bademciklerinizde dedim iltihap var mı? Evet hocam var dedim. Okey dedim. Kaydalım dedim. İkinci soru dedim. Kulağınızda dedim ağrı var mı dedim son dönemlerde. 2 haftadır, 3 haftadır, 1 aydır falan. Evet hocam dedi, kulak ağrısa iltihap olabilir mi? Evet iltihap gibi bir şey oluyor dedi. Akıntı falan da oluyor kulağımda. Dedim. 2 tane şeyi bulduk.
Bunu dedim, psikoloji danışmanlık yapıyorsun, kalbi duruyor gibi hissediyor, kararsızsın falan. Nedeni biliyorsun bunu. Boğazdaki iltihap ve kulaktaki iltihap kan dolaşımına geçmiş. Ve bu kalp ritmini bozar. Yani beden tip doşasına göre o hastalıkları getirir. Bunda vatayı yükseltiyordu. Ve bu vata özellikle baş bölgede düşüncelerini, uykusunu kaçırıyor, kalp aritmi oluyor. Dedim bunu dedim danışmanlık yapmaya gerek yok. Siz önce bir diş doktora gidin. Dişinizi tedavi ettirin. Hemen arkasından kulak doktora gidin. Kulağınızı tedavi ettirin. Ondan sonra gelin bakayım sizin psikolojinin durumunuz nasıl bir şey oluyor. Gerekirse o zaman bir yoga ya bir meditasyon size önereyim. Evet. Kulak, burun, boğaz 72 tür hastalığı bu kadar basit bir şeyle arındırma. Yani şimdi pança karmalar giriyor burada. Ama orada kaynağı önce bulmalısın. Kulakta mı var iltihap, boğazda mı var iltihap, burunda mı nefes alırken? Bu için bulduk mu psikoloji olarak o zaman danışmanlığı yapabiliriz. Ayurveda bu kadar derin bir yaklaşımı var tedavide.